Arkadaşlar, yeni bir konuyla karşınızdayız. Konumuzun adı eylem kipleri. Başlığımızı yazıyoruz. Eylem kipleri. Eylemden kastımızın diğer bir adının fiil olduğunu unutmayın. Kipler de arkadaşlar fiillerin arkasına gelen ekler olacak. Şimdi eylem kipleri dediğimizde biz bunu ikiye ayıracağız. Haber kipleri ve diğeri de dilek kipleri. Haber ve dilek. Arkadaşlar aynı zamanda şahıs kipleri var. Onu da başka bir derste işleyeceğiz sizlerle beraber. Dilek kipleri. Evet. Şimdi haber kipleri dediğimiz kiplerin diğer bir adına zaman kipi de diyebilirsiniz arkadaşlar. Gelin sırasıyla gidelim. Önce haber kiplerinden başlayalım. Arkadaşlar haber kipi dediğimizde eylemlerin sonuna gelenler, bakın sırasıyla gidecek olursak geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dörde ayrılıyor. Ama dördün yanında bakın şu geçmiş zaman ikiye ayrılıyor aynı zamanda. Bu iki tanesi de şudur. Bir tanesi görülen geçmiş, diğeri de öğrenilen ya da duyulan geçmiş. Evet. Şimdi geçmiş zaman görülen ve öğrenilen olarak ikiye ayrılıyor. Diğerleri normal devam edecek. Şimdi nasıl ekler geldiğiyle ilgili. Mesela biz buna gelmekle yapalım. Evet, gelmek fiiliyle yapalım. Arkadaşlar bakın. Görülen geçmiş dediğimizde kendi gördüğümüz, bildiğimizi biz nasıl söyleriz mesela? Hadi gelin beraber yapalım. Geldi. Evet. Değil mi arkadaşlar? Dı, di, du, dü. Hani bakın kendi gördüğünüz şeyleri siz geldi, yaptı, gitti değil mi? Bu şekilde söylersiniz. Peki öğrenilen geçmiş dediğimizde arkadaşlar hadi onu da yapalım. Bakın buna ben aslında <laughs> öğrencilerimle aramızda biz buna öğrenilen geçmiş değil de dedikoducu geçmiş diyoruz. <laughs> Evet, dedikoducu geçmiş zaman hani gelmiş, yapmış, aa şöyle şöyle demişmişmiş. Bakın aynen dediğimiz gibi öğrenilen, yani başkasından duyduğunuz arkadaşlar. Kendi gözünüzle görmediğiniz geçmiş zaman. Bakın kendi gözünüzle gördüğünüz zaten normal hayatımızda da böyle değil midir?
Kendi gördüğünüzde yaptı, etti, işte ben okula geldim veya işte arkadaşım okula geldi. Bakın gelmiş demiyorsunuz. Geldi. Geldi dediyseniz siz görmüşsünüzdür. Öyle değil mi? Eğer gelmiş dediyseniz başkasından öğrenmişsinizdir. Evet. O zaman ne dedik? Geldi. Dedikoducu olan da neydi? Gelmişti. Yapmış, etmiş, gelmiş, gitmiş. Tamam. Devam edelim. Şimdiki zaman dediğimizde arkadaşlar yine gelmek fiilini kullanarak bakın. Gel, bir tane yardımcı ses kullanacağım burada. Geliyor. Bakın yor ekidir arkadaşlar. Bu hiçbir yerde bakın dı, di, du, dü, mış, miş, muş, müş olarak kullanılabilir. Ama yor eki hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Yani yar, yor, yör diye değişmez. Her zaman yor eki olarak kullanılır. Yor eki şimdiki zaman ekidir. Devam edelim. Gelecek zaman arkadaşlar. Gelecek zaman dediğimizde gel, ecek. Evet, gelecek, acak, ecek eki gelecek zamandır arkadaşlar. İleride yapacağımız işler için kullanılır. Geniş zaman dediğimizde de arkadaşlar her zaman yaptığımız işler için kullanılır. Yani burada da gel, ir. Arkadaşlar geniş zaman dediğimizde ar, er, ır, ir, ur, ür. Bunlar da geniş zaman ekleridir. Evet, görmüş olduğunuz gibi haber kipleri böyleydi. Haber kipinin diğer adı zaman kipiydi. Gelin isterseniz beraber dilek kiplerine bakalım arkadaşlar. Tahtamızı temizleyelim. Arkadaşlar bunlar sizin daha önce görmüş veya görmemiş olduğunuz konular olabilir. Bakın eğer dikkatli dinlerseniz emin olunuz ki bu tür konularda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız, hiçbir soruyu da kaçırmazsınız. Gelelim şimdi bakın dilek kiplerine. Dilek kipleri şart, istek ve gereklilik olarak üçe ayrılır. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu kullanmış olduklarımızın tamamı bizim gerçek hayatımızda da sıklıkla kullandığımız şeyler zaten. Bakın şart kipi, sase. Hani siz de birlikte mesela bir arada konuşurken işte bu sınavdan iyi alırsam, bakın şart alırsam babam bana bilgisayar alacak. Bakın bunu dediğinizde bir şart söylüyorsunuz. Hani bilgisayar almanın şartı ne? Sınavdan iyi alırsam, bakın sase, sase eki. Mesela yine gelmek ekinden devam edelim arkadaşlar. Gelse. Gelse. İstek eki arkadaşlar. Mesela işte arkadaşınızla bir yere gitmek istiyorsunuz. Ben de geleyim. Bakın ben de geleyim. A, E. A, E. Buraya da geleyim. Mesela kullanalım.
Geleyim. Arkadaşlar şurada bir yardımcı ses kullandım ve hani gele diye tek başına kullanmamak için böyle cümle halini kullandım. A, E, A, E dediğimde arkadaşlar bu istek gibidir. Geleyim, yapayım, edeyim. Ay ben de şu kediyi seveyim dediğimizde bu istek ekidir arkadaşlar. Gelelim gerekliliğe. Gereklilik sıklıkla annemizin, babamızın, öğretmenlerimizin kullandığı eklerdir aslında. Göreceksiniz ileriki zamanda siz de kullanacaksınız. Hatta belki kullanıyor olabilirsiniz. Mesela bu akşam ödevlerimi yapmalıyım. Bakın malı meli. Evet. Mesela eve erken gelmeliyim. Bakın gelmeli. Veya mesela annenize der, kızım odanı lütfen toplamalısın. Bakın gereklilik bu, hani bu gerekli, bunu yapman gerekli gibi. Tamam mı? Gelmeli, gelmeli, gitmeli, görmeli, okumalı, yazmalı gibi kelimelerde gereklilik kipiyle yapılan kelimelerdi. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber eylem kiplerini gördük. Haber kipleri vardı, diğer bir adıyla zaman kipleri. Bir diğeri de neydi? Dilek kipleriydi. Dilek kiplerinde şart vardı, istek vardı, gereklilik vardı. Her biriyle ilgili bol bol örnekle çözdük. Hadi bakalım şimdi bol bol tekrar etmeye. Kolay gelsin.